6284 sayılı yasanın ilgili maddelerinin ayıklanması şeklinde bir talep iletti Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na katılmak için. Ve aslında maddede, ifadede geçen şey ayıklanma. Fakat bu öyle bir dalga yarattı ki, öyle bir rüzgar yarattı ki 6284 sayılı yasa kadınlar için önemlidir ve kırmızı çizgimizdir diyen, işte önce Derya Yanık, sonra artan şiddette Özlem Zengin'e dönen oklar ciddi şekilde bir kadının, yani bir kadın siyasetçinin, AK Partili bir kadın siyasetçinin linç edilmesine, yalnızlaştırılmasına yol açtı. İstanbul Sözleşmesi'nde de aynısı olmuştu. İstanbul Sözleşmesi de yine böyle bir iktidarın Saadet Partisi'ni absorbe etmek, yani içine almak için yaptığı girişimlerin bir parçası olarak gündeme gelmişti. Orada da son derece sert bir rüzgar estirilmişti ve bu gerçekten İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına mal oldu. Yani bütün kadınların gözleri önünde böyle bir kayıp yaşandı. Ve o zaman denildi ki İstanbul Sözleşmesi'ni boş verin. Zaten kadının haklarını, şiddete uğramama hakkını, insanca yaşama hakkını 6284 sayılı yasa koruyor. Dolayısıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması bir anlam ifade etmez. Sonuçta kadınları koruyan yasa hala yürürlükte. Fakat sonra bir baktık, gerek AK Partililer, gerekse Yeniden Refah Partisi ve her iki partinin trolleri ve bilinen simaları birdenbire bu yasayı hedef almaya ve bu yasayla savaşmaya başladılar. Açıkçası bu son derece esef verici bir durum. AK Partili Özlem Zengin'in çalışma arkadaşları, kadın ve erkek siyasetçi arkadaşları tarafından yalnız bırakıldığını görmek üzücü. Kadın hakları savunucuları tarafından da yalnız bırakıldığını görmek üzücü. Çünkü hani bu ad hominemcilik, yani neyi savunduğuna değil, o şeyi kimin savunduğuna bakarak karar verme ve o kişinin veya o şeyin yanında durup durmayacağını seçme. Oysa 6284 sayılı kanun giderse olan bütün kadınlar olacak. Yani buradaki tepkiselliği yorumlamakta da zorlanıyorum. Yani acaba çok rahat biz kadınlarımızı dövüyorduk, sövüyorduk ama gitmiyorlardı, kaçmıyorlardı, sığınma evine gidemiyorlardı veya bize uzaklaştırma kararı alamıyorlardı. Oysa şimdi alıyorlar, konforumuz kaçtı, mutluluğumuz çalındı gibi bir şeye mi yaslanıyor? Bu son derece bencilce ve agresif ve hayatı sadece kendi tahakküm alanı üzerinden okuyan bir erkek bakış açısının ürünü. Bu bakış açısına karşı direnen kadınların hem yalnızlaştırılması hem de hedef alınması bir aslında camia içi çatışma.
Yani bir mahalle düşünün ya da aynı gelenekten geliyoruz ve aynı hedefleri paylaşıyoruz diyen bir camianın kadın ve erkeklerin arasında ciddi bir makas oluşmuş. Bu sosyologların, siyaset bilimcilerin, hatta belki de antropologların falan incelemesi gereken bir konu. Ama buradan zaferle çıkan Yeniden Refah Partisi oldu. Yeniden Refah Partisi böyle bir tartışma içine sürükleyerek AK Partilileri, AK Parti'ye oy veren demokrat muhafazakarlar eğer hala varsa onların aslında kendileri açısından ne kadar yanlış bir adrese oy vermeye niyetlendiklerini gösterdi. Çünkü kadın ve erkek bir bütündür. Her ikisi bir kamu oluşturur. Her ikisi de müsterihse bir aile oluşur ve o aile büyüyerek toplumu oluşturur. Birinin mutsuzluğu pahasına kendi egemenliğinin ısrarcısı olan erkeklerin durumunu gören herhangi bir demokrat, muhafazakar herhalde AK Parti ile ilişkisini yeniden sorgulamıştır. Öte yandan Yeniden Refah Partisi hem bunu yapmış oldu hem de kendi saflarını tahkim etti ve hatta belki bu yasadan rahatsız olan mutasip ve bağnaz erkek tabakasından belki oy bile kazandı. Ve bir yandan da yani Türkiye'nin en güçlü lider adamının, işte bir liderin olduğu partiyle masaya oturarak küçük bir parça olarak çok büyük ve güçlü bir yapıyla masaya oturarak müzakere şartlarını görüşerek kendisini bir anda toplumun tartıştığı, görüşlerini merak ettiği bir aktör haline getirdi. Bu gerçekten çıra dibine kör olurun tersi oldu. Genellikle çıra dibine kör olur denir ama Fatih Erbakan'ın babası Necmettin Erbakan'dan çok şey öğrendiğini, çok fazla siyaset öğrendiğini gösteren bir şey oldu.